Merhaba reisler, bugün 13. arenaya atlayacağız sizlerle beraber. 4126 kupadayız ve bir maç sonra efsanevi kral sandığı açabileceğiz. Hemen şu gümüş sandıkları açalım. Ondan önce Tesla geldi. Tesla iyi oldu abi. Bu arada iki farklı deste yaptım. Onları hemen göstereceğim şimdi size. Görüyorsunuz burada bir tane dondurma, elektro buz büyücüsü, ayı, <laughs> Mega Şövalye ve şey var, Valkür falan var, işte Tomruk falan var. Güzel bir deste arkadaşlar. Bir diğer destemiz de bu. Pekka destesi. Bu iki desteğiyle de oynayacağım. Tamamen kendim oluşturdum arkadaşlar. Şöyle kafama yattı. Bayağı. Bakalım nasıl oyunlar çıkartacağız. Hemen başladık. Umarım sıkıntı yaşamadan, kupa falan düşmeden rahatlıkla atlayabiliriz. 8 level bir rakip geldi. Hafif tırsmadım değil yani. Rakibin seviyesi düşük oldu mu adam iyi oynuyor hacı. Evet, yavru ejderhayla başladı. Şöyle bir Tesla kuralım. Biraz hatalı oldu Tesla ama olsun. Evet, Tomruğumuzu atalım. Güzel. Bir domuz binicisi hata yapacağım şu an. Evet, Valkür'le cevap verdi. Güzel, domuz binicisiyle birkaç kere vururuz. Bakalım Valkür'ün arkasını destekleyecek mi? Evet. Mega Şövalye attı. Buz büyücüsü bayağı işe yarar orada. Evet ama sanırım pek de düşündüğümüz gibi olmadı. Evet. Engelleyebilirmişiz aslında sadece buz büyücüsüyle ama gene de oraya bir Valkür atayım dedim. Bakalım. Evet. Yavru ejderha attı rakibimiz Valkür kulede. Güzel, Valkür bayağı hasar verdi. Aldı neredeyse kuleyi abi, şaka maka. Evet abi, <laughs> adam çok sıkıntılı geldi şu an. <laughs> Oyun bir dondu orada. Fark etmişsinizdir arkadaşlar. Tesla'mızı gene kuralım. Domuz binicisi atacağım. Evet, güzel engelledi. Şöyle bir Valkür atabiliriz. İksir zararına girdik bayağı bir arkadaşlar. Bakalım Mega Şövalye atarsa durduramayabiliriz. Evet, kulesini saldı. Şöyle bir buz büyücüsü atalım. Evet, Tomruğu gene hatalı oynadık. Arada böyle hatalar yapabiliyoruz. Bundan sonra Mega Şövalye ile engelleyebiliriz. Tamamen savunmaya geçeceğim abi. Evet. Güzel.
Bu saatten sonra kaybetmeyiz diye düşünüyorum. Bayağı iyi ilerliyoruz çünkü. Sırf Goblin kafesi, şey pardon, Goblin fıçısı ve şu küçük birimlerin ismi neydi ya? Bombacılar mıydı neydi unuttum. Onlarla alması bayağı zor. Evet, iyi oyundu diyelim. Bu arada sandığı da açtık arkadaşlar. Bakalım sandıktan neler gelecek. Hesabımız şanslı. Bütün efsanevileri açtık neredeyse şu an açabileceğimiz. Hemen bir şöyle göz gezdirelim. Evet, kraliyet hayaleti yok, mezarlık yok ve koç binicisi yok. Bunlardan birini açarsak çok iyi olur. Hemen sandığımızı açalım. Joker kartlar verecektir başta. Evet, güzel. 64, 18. Bakalım efsanevi kart envanterimiz gene dolu. Bakalım ne gelecek. Kraliyet hayaleti açıldı. Süper abi. Devam edelim. Buradan Goblin Kulübesi'ni alalım. Evet, güzel soru. Hemen şövalyeyi seçtim hemen. Buradan domuzları alalım abi. Evet, 140 tane minyon sürüsü çok mantıklı olur. 3 silahşör alalım. Buradan da bakalım destansı golem verdi. Golem de iyi abi. İş yapar bayağı. Efsaneviye bakalım. Büyük ihtimal yeni açılacak efsanevi gelmez herhalde artık. Aynen öyle. Mega şövalye alabiliriz abi. 11 seviye yaparsak bayağı iyi olur. Güzel, karlı çıktık. Aynı zamanda kraliyet hayaletini de açtık. Hemen diğer savaşlarımıza geçelim bu arada. Evet, bu desteğiyle devam edeceğiz. Hemen başlayalım. 9 level bir rakip geldi. Bakalım nasıl bir oyun çıkartacağız. Bu deste de gene atak kartımız domuz binicisi arkadaşlar. Şöyle bir cadı atalım. Buz büyücüsünü bu ara destelerimde çok kullanıyorum. Çünkü bu arenalarda bayağı iş yapıyor. İleriki arenalarda falan da gene bayağı iş yapıyor. Evet, kulemize vurdurduk. <laughs> Neyse, sıkıntı yok. Şöyle bir domuz binicisi atabiliriz kule odaklandıktan sonra. Evet, harika bir elit barbar attı. Tomruğunu orada kullanması çok iyi oldu arkadaşlar. Hatta biz buradan bir Pekka atağı çıkartabiliriz. Çarpalım. Çok temiz abi. Pekka kulede. Ve 3 kere de vurdu. O kuleyi aldık. Bir tomruğa veya bir çarpmaya gidecektir o kule. Şu saatten sonra tamamen gene savunmaya çekilebiliriz arkadaşlar. Ama rakibin oynayışına bağlı. Belki oyunu salar. Belki hatalı hamleler yaptığında, iksirini bitirdiğinde biz direkt soldan atak yapıp diğer kulesini de alabiliriz.
Güzel. Tomruk atacaktır onlara. Evet, atmadı. <laughs> Şu an ölümüne savunma yapıyor. Güzel. Biz sanırım şeyleri göstermedik ya. Büyüleri göstermedik rakibe, o yüzden. Şu an çok kuleyi vermemek için uğraşıyor. Bu arada çarpma atmıştım diye hatırlıyorum gene Cehennem Ejderhası'na ama tomruk atarsak iyi olur. Evet, güzel. Savunma yönelik oynadığım için arkadaşlar şu an tamamen baskı yapmıyorum. Rakibe o yüzden biraz olanak sağlıyorum. Çünkü kuleyi garantiledik. Bizim açımızdan bir sıkıntı yok. Bu arenalardan sonra bu taktik bayağı mantıklı arkadaşlar. Tomruğumuzu atalım. Evet, iyi oyundu diyelim rakibimize de. Güzel arkadaşlar. Bir maç daha kazandık ve son maçımıza geçelim hemen. Ve son maçımıza da başladık arkadaşlar. Bu arada bu destede arkadaşlar elektro büyücü aldım. Buz büyücüsü yerine cehennem ejderhası falan gelebiliyor bazen rakiplerde. Onun için cehennem ejderhasına veya felaket kulesine elektro büyücü bayağı iyi gidiyor. Bu arada destemiz yine saçma sapan geldi abi. <laughs> Bu şekilde çok oluyor ya. Destenin dönüşü gerçekten çok önemli. Evet. Onların kafasına elektro indireceğiz. Rakipte Mega Şövalye varmış. Ama bu şekilde olmaz kardeşim. Ya. <laughs> İnanılmaz ya. Evet, engelleyemedik. Rakip iksirimizi güzel hesapladı. Durmadan paso saldırdı. Bu arada 12 seviye Mega Şövalye gelmesi normal değil gibi geldi bana bu arenalarda ama tuhaf gerçekten. Yani biz hiç 12 seviye kartım yok daha şu ana kadar. Bakalım rakip Mega Şövalyesini çıkartmıştır büyük ihtimal. Evet. Saldırabiliriz.
Kötü bir başlangıç yaptık arkadaşlar. Destemizin dönüşünü gördünüz. Saçma sapan döndü. <laughs> Hava kartı falan yoktu elimizde. O yüzden resmen maçı kaptırdık ya. Evet. Gene hatalı oynadık. Ama sağ kulesine bayağı iyi gidiyoruz. Evet, sağ kulesini aldık. Vallahi çok iyi. Gene bir Pekka atalım. Evet, Mega Şövalyesini o şekilde kullanması iyi oldu. Çarpalım. Şu saatten sonra binası da pek iş yapmayacaktır. <laughs> Evet, ben de rakip gibi yapmak istemiştim ama bize sökmedi abi. Yapacak bir şey yok. Gene tam önüne Pekka atalım. Pekka neden böyle saçma sapan hareketler <laughs> yapıyor anlamadım. Evet, şu an daha karlıyız. Atak yapalım. Çarpalım hemen. Güzel, bir kere daha vurdu domuz binicisi. Avantajlı gidiyoruz. Valla bu maça yatabileceğimi hiç düşünmemiştim. Ve prenses bozabilir. Ki bozdu. Hemen tomruğu da atalım. Evet, sıkıntı. Bayağı hasar aldık. Tomruğunu kullandı. Hemen şöyle bir atak yapacağım. Güzel, domuz binicisiyle bir kere vurduk. Elektro kulede. Valkür de kulede, çok iyi abi. Savunmakta gene zorlanacak gibiyiz. Rakip bayağı iyi yükleniyor.
Güzel alev topu attı. Ve bizim elektro da güzel oldu. Gene bir tomruk atalım. Ve son 10 saniye Pekka'mızı yapıştıralım. Rakip sinirlendi. <laughs> İyi oyundu diyelim. Güzel arkadaşlar. Gerçekten bayağı çekişmeli, hareketli bir maçtı. Rakibi vallahi zor bela kazandık. Evet, böylece 13. arenaya da geçtik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Kaç kupa vermişti bize ya? 28 mi ne verdi? Evet. Tam 4208. Bu arada efsane arenaya da bayağı yaklaştık. Evet reisler, bu videonun burada sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.